Fieldtechno kanalından hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber bölümde görmüş olduğunuz Mibro Watch T bir modelini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ee, Mibro markasından çok kısa bir özet geçmek istiyorum. Özellikle çocuk saatleriyle e, Z üç ve P beş modeller olmak üzere Türkiye'de aslında bilinirliği olan markalardan birisi. Dediğim gibi genellikle çocuk saatiyle öne çıkıyordu. Ancak şu an için hem fiyat performans konusunda hem çok uygun fiyatıyla Mibro Watch T bir modeli E, akıllı saat ile sizlerin karşısındayım. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle kutumuzu tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Simsiyah bir e, kutu diyebilirim. Aynı zamanda özelliklerinin yazdığı iki A T M kadar basınç, e, Bluetooth desteği bulunuyor. Telefonda aynı zamanda mibrofit adlı bir uygulamayla eşleştireceğiz. Zaten uygulamayı da sizlere göstereceğim. Mibro T bir modeli, E, Mibro'nun birkaç farklı akıllı saati daha var. İnşallah yakın zamanda hani bu modelleri de inceleme imkanı bulursak sizlere sunacağım. Şöyle kutumuzdan açarak çıkarmak istiyorum. Aynı zamanda sizlere daha net anlatabilmek adına e, biz biraz inceleme imkanına sahip olduk. Özellikle sizlere dediğim gibi daha net anlatmak adına. Şöyle bir adet tabii ki e, adaptör olmayan U S B başlıklı şarj cihazı çıkıyor. Pil performansı yedi güne kadar olduğunu söylemek istiyorum. Bu da e, en son hatta fiyatı söyleyeyim. Bu fiyatlarda bulabileceğiniz en iyi ürünlerden birisi. Mibro'nun burada mibrofit adlı uygulamasının e, hem kullanım kılavuzu hem de Q R kodu bulunmakta. Hani internette de özellikleri mevcut. Aynı zamanda nabız ölçme gibi standart özellikler de var. Zaten ekleyeceğim. Ee, gelelim e, saat yapısını sizlere anlatmak istiyorum. Kayış kısmını bir tık basit bulduğumu söylemek mümkün. O yüzden daha kaliteli bir kayış olabilirdi ve yirmi iki milimetre olmaması da biraz üzücü açıkçası. Bunların dışında dediğim gibi e, ortalama iki buçuk üç saatte yüzde yüz şarjının dolduğunu ve ortalama bir hafta süreyle kullanabildiğinizi de söylemeyi ekleyebilirim. Bunların dışında tabii ki ne gibi bir artısı var bu saatin onu söyleyeceğim. En ucuz fiyatlı şu an alınabilecek belki de saat diyebilirim Mibro T bir için. Özellikle Türkiye'ye yeni giriş, hani aslında yeni giriş değil de saat olarak yeni giriş yaptığı için de ekstra kampanyalarla da daha da uygun fiyatlara alabiliyorsunuz. Bir de bu kayış kısmı direkt içeri oturtmalı. Bir tık takması çıkarması zor diyebilirim. Ben sağ koluma takacağım. Kasası eski Apple Watch dörtlere beşleri birazcık andırdığını da söylemek mümkün. Hatta bu kısma yakın çekim birkaç tane fotoğraf koyabilirim. Dediğim gibi bu plastik, elastik plastomer adı altında üretilen, terlemeye biraz daha dayanıklı ve koku yapmayan bir plastik yapısı olduğunu söyleyebilirim. Dışarıdan yeni temin edebilirsiniz farklı kayışlarda ama standart kayışta da kullanılabilir. Çok çok dediğim gibi yüksek kalitede bir kayış yok ancak performans olarak başarılı diyebilirim. Ee, bu App Language diyor, yani e, uygulamayla eşleştireceğiz bir telefon yardımıyla. Aynı zamanda uygulamayı ve e, daha önce kurulumu sağlamıştım.
Şöyle sizlere uygulamanın ekran kısmında, ekran görüntüsü de paylaşacağım. Yukarıdaki işlemler tamamlandı diyoruz. Önce Bluetooth'umu açacağım. Buradan saatimizin üzerinden Türkçeyi seçeceğim. Ve bir Türkçe dil ayarlanıyor, senkronize ediliyor. Geldim uygulamamızın kendisine. Zaten cihaz ekle kısmına tıklıyoruz ilk olarak. Zaten buraya evet lütfen hani Q R kodu okutunuz adlı uygulamayı indirin e, diyor. Biz zaten indirdik. Sonra da seri numarası. Uygulama üzerinde Mibro Watch A üç, C dört, e, Lite üç, G S Explorer. Bu arada bu saati gerçekten çok beğendim. Umarım e, elimizin altına gelir. Ben de inceleme imkanı bulurum. Çok fazla yeni model varmış. Ben Mibro'nun saatlerinden özellikle e, çocuk saatleri haricinde kişisel kullanım için önerilen ilk saati deniyorum. Mibro T biri seçtim. Zaten T bir ile eşleşti. Eşleştiriyorum. Talebi kabul edin diyor. Saat üzerinde baş eşleştirdim. İzin ver diyorum ve yapıldı. Bununla beraber Bluetooth ayarlarını düzenleyin diyor. Bluetooth üzerinden de. Ee, burada X P W sıfır sıfır altı diye geçiyor. Bir tane daha var arkadaşlar. Aynı zamanda konuşma özelliği olması çok büyük etken. Yani fiyat performans olarak e, baktığınızda çok verimli özelliklere sahip bir saat diyebilirim. Bu modelde de birçok özellik bulunmakta arkadaşlar. Özellikler kısmına geçerken de yakın çekim moduyla devam edeceğim ki hem saati e, yakından sizlere gösterebilmek adına hem de uygulama üzerinden verileri daha net sağlayabilmek adına. Bağlantımızı gerçekleştirdik. Mesela gün vesaire, burada farklı arayüzler, müzik çalma, uyumak, hava, işte kalp atışı vesaire gibi standart modların hepsi bulunuyor. Bunların dışında bir arama çubuğu bulunuyor. Aşağı kısımda kronometre vesaire, görüntüleme, sistem, titreşim, rahatsız etme modu, çift telefon, çoklu telefona bağlanabilme özelliği. Yani örnek veriyorum, iki telefon kullanıyorsunuz. İkisinin de bildirimi eş zamanlı olarak gelebiliyor. Ee, çift telefon özelliği çok fazla yaygın bir özellik değil. Yani şu an yirmi otuz bin liralık cihazlarda bile olmayan bir özellik. Yine standartta aşağıdan kaydırdığımızda mesajları görebiliyorsunuz. Burada işte kol oynattığınızda verimlilik sağlıyor. Burada gece modunu aktifleştirdim. yüzde on kadar şarjım var. Şu an mesela derhal boşalt dediğimde, e, titreşimli bir ses gelmekte.
Bu da e, iki A T M'ye kadar suya dayanıklı, ancak hani su alma durumlarında suyu dışarı attırmak için kullandığımız standart donanımlardan bir tanesi. Yapmaya devam ediyor şu an, görüyorsunuz. Evet, şu an için işlemimizi gerçekleştirdik. Bunlar dışında dediğim gibi standart bütün özellikler var. E, nabız ölçme gibi, oksijen oranı gibi, kan oksijeni ölçme gibi özellikler mevcut. Ben burada bir de şey beklerdim arkadaşlar. Hani nefes ölçüm vesaire var ama e, belki tansiyon ölçme özelliği de olabilirdi. Burada telefonu bulma özelliği de mevcut. Şu an bana bildirisi geldi. Çekim yaptığım cihaza bağlamıştım. O yüzden e, çok verimli olmuyor. Burada farklı dillerde de özellikler. Yazıların bir tık büyük olması aslında çok fazla e, beğenilmeyen en büyük özelliklerden birisi. Şöyle basılı tutun, acaba başka bir şeye geçebiliyor muyuz? Ben belki dedim geçeriz ama genelde bu şekilde oluyor ama. Temin az önce değiştirmiştim. Belki de uygulama üzerinden hani değişiklik yapılabiliyor. Bu arada tekerden de olması gerekiyor. Bakın evet. Burada e, Mibro'nun kendi standartı. Bunlar dışında arkadaşlar uygulama üzerinde farklı seçenekler de bulunuyor. Bakın kayışı şöyle yakından da göstermek istiyorum. Mikrofon olması çok büyük bir dezavantaj. Çünkü bin bin beş yüz T L bandında bu kadar özelliğe sahip çok fazla saat olmadığını dile getirmek istiyorum. İsterseniz bu cümlelerimle beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz Mibro'nun T bir, Mibro Watch T bir adlı modelini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Şunu belirtmek istiyorum. Fiyat performansıyla öne çıkan e, ekosistem ürünü olarak adlandırabileceğimiz Mibro Watch bir akıllı saatin en büyük özelliği fiyatı ve performansı. Bana sorarsanız bin bin beş yüz T L aralığında alabileceğiniz hem garantisi olan hem de e, performans konusunda başarılı olan en iyi saat diyebilirim arkadaşlar. Fiyat performansta şu an çok ciddi söylüyorum. Türkiye'de satılan en avantajlı saat Mibro Watch T bir olabilir arkadaşlar. Bu ürünün linkini de yorumlar kısmından ekleyeceğim arkadaşlar. Yine o kısımdan ulaşarak e, bu görmüş olduğunuz ürüne sahip olabilirsiniz. Ee, ürün hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadardı. Gerek performansından, gerek mikrofon testinden, gerek de özelliklerinden sizlere bahsetmeye çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, aynı zamanda bizlere destek olmak adına duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.